Selamlar arkadaşlar. Shen aldım abi. Shen oynarken yapmanız lazım biliyor musunuz? Şöyle bıçağı öne almanız lazım. Ben biraz geç aldım. Sonra adam bıçağın önündeyken Q'la çekip adam vurmanız gerekiyor. Anladınız mı? Olay bu. Shen'in bütün olay bu arkadaşlar. Vurdum, vurdum. Şimdi adam böyle yaklaşınca bariyerimi aldım. Vurdum, adamı dövdüm. Olay bu.
So I go.
Şey, şey yapacağız bunu. Bıçağı adama çektirmek gerekiyor. Daha fazla hızlı vuruyorsunuz. Böyle çektim mesela bariyeri aldım. Bir daha vurdum. Karasat. Güzel. Böyle böyle lane kazanıyorsunuz arkadaşlar. Easy lane kazanma taktiği. Minyon vurup adam vuracağız. Bariyeri alıp vurduk adama. Sürekli bir fight'tayız. E mi açsak? Ne yapsak? W mi açsak? E mi açsak? Oğlum enerjim bitti benim. Enerjim bitti. yüz kırk mı <laughs> enerji? yüz kırk. Bir basmak bile şey yani. yüz elli de şeymiş. E'ymiş. Yuh. Güzel dövdük ya. Bu donan başlamış. Benim Ignite'ım var ama. Bu enerjide basacağız iyi abi. Yapacak bir şey yok. üç olan böyle vuralım ya.
Tread carefully.
Tamam, güzel. Adam iyi dövdük ya. Daha gider mi ki adama? Flash E atıp atsak yemez galiba. Yenesem mi ya? Kesersek kule altı teleportu var ama.
Press on.
Biraz yavaş gideceğiz. Oo şey kimi zırh varmış. Ama dive lazım ya. Biraz yavaş gittik. Tam dive'lık burası.
From the shadows.
Dive'layalım ya bence. Easy. Easy easy easy. Güzel aradık ama Rengar flash atması olurmuş. Bir tane auto ölüyordu adam zaten. T P açacak. Flash atmadım zaten. Tamam, neyse gidelim sağalım ya.
Immediately.
Tamam. Hadi görüşürüz kanka. Güzel. Güzel. İyi oynadık abi. Flash'ım var. Hii! Aa saymadı pasifi. Pasifi say. Oğlum. League of Legends.
Neyse bir şey demiyorum. Pasife bait dedim. Saymadık şey bıçak gelmediği için. League of Legends diyorum. Boş beleş ölmüş olduk adama. Kesemez. yüzde yüz kesemezdi. Salabilirdik adamı. Ama Q yetişmediği için pasifi saymadı. Bait işe yaramadı. Böyle bak sen ya. Bu arada sorun yok. Base atıyor. O T P'si de yok. Tertemiz.
Our wills align.
Mis gibi lane. İtmesi lazım normalde ama buraya freezleyeceğim ben. Neyse diyelim. Neyse diyelim abi. Pasifi saysa iyiydi ama küçük bir bait yapmıştık orada. Şimdi burada şöyle yapacağız. Burada tutacağım lane'i. Şöyle var tutayım. Ama iyi oynadık oraya bence Warwick'i.
It must be done.
Bayağı iyi oynadık orada Warwick'i. Warwick orada yani kesiyordu. W koyduk. Muazzam iyiydi orası. Bir de ulti gelince daha da iyi oynayacağız. Shen harbi çok bozuk şampiyon ya. Arkadaşlar bu şampiyon oyun taşıyor diyeyim ben size. Ay kesti. Warwick'in bile biraz bozuk abi. Ben olsam Warwick'e bir atmam. Atılmıyor çünkü yani. Char güçlü. Can azaldan kesiyor seni. Yani yüzde elli altına indiğiniz zaman yüzde yüz kesiyor sizi abi. Sıkıntı gitmiş adam. Şey gelmiyor mu? Renekton. Renekton gel oğlum buraya. altıya kadar güçsüz, altı Renekton güçlü. O adam ne güzel vurduk ya.
I find them unworthy.
Adam güzel vurduk da altıda T P'miz yok. Ulti basmamız gerekirse sıkıntı olabilir. Lane'i pushlayalım sürekli. Lane push'lu kalması lazım. Yani Bami'nin olayı şu. Lane'i push'u bırakıyorsunuz. Gank atınca adamlara iş yapıyor char.
In full equilibrium.
Biraz fazla hasar yedik ama keseriz bence. Skill yok şu an. Ne diyorsunuz? Yer mi? Güzel. on saniye var Ignite'ıma.
So I go.
Abi yapma be. Abi yapma be. Allah cezanı. LOL niye böyle bu oyun ya? Abi LOL çok garip oyun. Ölür mü sizce? Ölmedim.
There is no
Deli oldum. Ucunda kaldı, kafayı yiyeceğim. Harbi ucunda kaldı, kafayı yiyeceğim. Ah bariyer çalışmıyor. Pasif çalışmıyor. R var. Deli oldum. Allah deli oldum. Aşırı şanssız geçiyorum benim için. Adama dokunamadık. Bariyeri saydı şey E'ye. Go. Hatta. Hatta. Hiçbir şey olmaz.
Geldi adam ısırdı bizi ya. Geldi ısırdı bizi. Yine pasif saymadı. Pasifi niye saymıyor arkadaşlar oyun? Wave tutmak zorundayım. Renekton ölmüyor. Ölmüyor Renekton. Güzel geldi Warwick ama harbi güzel geldi. Wave freeze'leyebiliriz bence. Çekelim ya. Minyonlar ölsün. Adam farm kaybetsin. Uğraşmayalım ya wave'de falan. Neyse saldım onu. Onu saldım abi. Bıçağı şuraya alalım mı? Ya da vurunca da şöyle bir sıkıntı var. Bami var ya, itiyor lane'i. Botu alalım. Adam bir tane vursam keseceğim, kesemedim. Şu ucunda kalıyor. Şeyi de saymadan E attım, pasif saymadan. Warwick ısırdı, öldük. Enteresan. Garip bir olay. Aldım abi. Aldım abi. Şöyle çekelim.
Without a sound.
Güzel. Şuraya koyalım. Ultimizin süresi var ama iyi oldu. Lane otomatik gelmiş olduk bedavadan. Farm aldık falan filan. E atsa ya bana yatmayacağım.
It must be done.
Ulti ulti. Aa şöyle. Deli oldu ha. Deli oldu. Da rage'liyken sıkıntı herif. Şu atınca full H P olacak herif ya. Kesebilirim. Yok abi yine Warwick gel. Ultisi varsa öldük. Kral sal be. Harbi sürük bu adam ya. Bu adam harbi sürük. Flash'ı varmış. Harbi sürük çıktı adam. Salsa da oynasak keşke. Değil mi? Salmıyor. Bilir kesiyoruz topa gelip. Şurada bunu alsak mı ya? Alalım. Canımız olsun. Kötü oldu be. Topta çıkmıyor adam.
Press on.
İki kere geldi kesti bizi. Ne yapacağız bilmiyorum. T P de yok. Kötü oluyor önce. Bir şekil yapalım ya.
Our will.
Akali de geliyor galiba. Çok rahatsınız abi siz. Olmaz ki böyle ama ya. Hadi geber ya sen bari. Hadi geber ya. Ne köpeği sen öl artık ya. Ha, anladım abi. Okey. Dive ya.
Understood.
T P'si var bence ama dive'larız. E maxlayacağım da ignite aç. Hadi sen böyle ya. Öl artık kanka. Dilenme artık. Öl. Yani. Buraya gelecek adam. Yüzde yüz gelecek. Adam sapık gibi bize oynuyor. Tamam öl kanka sen bir geber. Yat. Harbi dok yani.
There is
Kuduz köpek gibi bize oynuyor. T P atacak bu. Hadi görüşürüz. Sürük sürük. sekiz yüz tane gank attı adam.
Adam sadece topa koşuyor. Yürüyor topa koşuyor. Yürüyor topa koşuyor. Yürüyor topa koşuyor. Sülük gibi lan, kele gibi herif. Yat aşağı aslanım. Ha şöyle. Gel oğlum buraya, go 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 go. Yapış buna, yapış yapış. Yapış bir eşeğe, yapış yapış yapış. Eee köresel gel oğlum buraya. Ha aynen aynen. Aynen bence de öyle ya. Aynen aynen. Aynen. Sadece topa tıkla. B B. Adam sadece topa tıklıyor. Görüyor musunuz? Doğuyor topa tıklıyor, geliyor topa tıklıyor. Ne oldu? Malphite'ye basmış. Ha, okey neyse. Okey ya. Hmm. Kim tem? bin üç yüz. Okey.
Immediately.
Ya bir daha tıkla. Topa tıkla böyle. Sürekli topa tıkla kardeş. Güzel oldu ha. Maybe alacağız buradan. Adam ileri geri topa tıklıyor ya. Oyun oynamıyor yani. Top lane ileri geri, top lane ileri geri. Ne yaptıysak herife bir şey de yapmadım ha. Biz biz campliyor non stop. Hadi ulti olsa iyiydi. O fight nasıl ama Akali'ye bir şey kesebiliyor ya? Garip bir durum. Ne oynuyor? A P oynuyor herif. Akali'yi kesebiliyor mu A P Malphite? Kesemesi lazım normalde ya. Yani güzel vurduk. Devamı gelmedi ama güzel vurduk. Warwick öldü mü botta? Güzel. Warwick tam bir köle. Hala gank atıyor. Herif, herif sürekli gank atıyor. Oğlum bir orman dön lan. Manyak herif. Hala elli farm adam. Masaklı bir gank atıyor sadece ya.
It must be
Yat oğlum aşağı. Bu işler böyle ya. Shen'den dive yersin Renekton'dan, anladın mı kanka? Aslında Renekton güçlü. Bizi bayağı bir counterlıyor. Kalkanı falan kuruyor. Ama iyi oynaması lazım. Bizim şeyden çıkıp vurması gerekiyor. Bak yine geliyor. Ne geliyor?
Target marked.
Aynen ya kanka. Aynen ya. Aynen ya. Köle senin. Ay topa koş. Orman dönme yok. elli farmda elli farm.
With honor.
elli farm gaming. Bunu keseriz. Aynen ya kanka. Zoruma gitti. He. İyi mi? Güzel güzel. Ulti var. Güzel güzel. Devam edelim mi ya? Hadi böyle oynayalım biz de. Hadi. Gel bakalım diyorsa. Diyorsa gel. Hadi bakalım.
Unworthy.
Böyle oynamak lazım bunlara değil mi? Kaşınıyor abi. Kaşınıyor bunlar. Tek alsın.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Bir şey iyi ulti astık.
Dominating.
Ne oldu ya kral?
An ally has been slain.
Yapma be abi. Orik geliyor.
Shut down. Killing spree.
It must be done.
Godlike. Your turret has been destroyed.
Hmm, anladım abi. Güzel keseriz abi.
Enforce equilibrium.
Enemy has been slain.
Güzel, iyi iyi, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Rampage.
Bayağı iyi lan. Mükemmel de topa gitmem lazım. Neyse alalım burayı. Güzel. Ne anlatıyorsun kanka Allah için ya? Ne anlatıyorsun ya sen?
Press on.
Vur ya şuna. Vur tane de.
An enemy has been slain.
Bir tane vursam can gelecek, ölmem. Of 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 yatın lan.
Legendary.
Çok iyi ya. Çok iyi değil mi? Hı?
Your team has destroyed a turret.
Sen o top parma şey Kaysa top parma niye almadı acaba? Adam bayağı geri kalmış. Ne oldu bir yandan arkadaşlar ya? Adamların rengi soldu. Ne diyorsunuz bu işe? O T P atıyor, bu şeyler yapıyor. T P artı flash attı. Delilenler ya. Adam sadece topa gank atıyor ya. yüz elli tane gank atıp kudur tulan. Tek adam sizsiniz ya. Tarih yazdınız.
Unstoppable.
Tarih yazdınız kanka.
Talent steps.
yüz elli kere ha. Aha aynen. Aha. Senin körü gözünü. Bana bir defa geldi kill aldı diye. Aynen kanka. Borik bir kere gelmiş arkadaşlar topa. Bu adamlar neyle oynuyor acaba oyunu? Teleskopla falan oynar galiba.
Tread carefully.
Var ya. Kardeşim bir kere geldi ya. Vur oğlum bir tane Q at.
An ally has been slain.
Q atsa iyiydi, su atıp keserdi. Sen ne A F K mı ya?
Dominating.
Sen ne? Ne la? Niye oynamıyor?
So I go.
Abi yapma be. Adam bize Q attı, beş yüz koşuyor arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Yetişir miyim? seksen, seksen mi yetişirim? Şunu yemezsek yetişiriz. Ama kesemem.
Without a sound.
Neyse yetişmeyelim ya.
Bura abi. Kayseri trollüyor lan bir saattir oynamıyor. Oynuyor mu yazda? Allah Allah. Malphite'e gelse keserdik. Malphite de fenasal. Bir Q attı uçtu gitti yanımızdan.
Shadow.
Ultimiz var. Kendi bir aksiyon olsa iyi olur ya şu an bence. Değil mi?
Press on.
Ne oldu ya kral? Mahvoldum. Adam yanında vurup varken kesiyorum.
Target marked.
Yat oğlum. Adama var ya böyle tecavüz ediyoruz ya. Tecavüz ediyoruz abi adama. İşte böyle kaşınırsalar kaşımak lazım bunlar ya. Vurup doğuyor topa koşuyor. Doğuyor topa koşuyor. Ne oldu kanka? Koş hadi. Ha, hadi, hadi aslanım. Sabah kadar koş. Go. Ulti var. Girin lan R var lan, girin lan. Girin lan R var lan. Işından ışından hadi ışından.
Has been slain.
Easy easy easy. Shen diyorum ya. Kai'Sa iyi oldu ama ışınlanıyor ya. Vur abi kuleye de şöyle vurun.
Understood.
İyiymiş ha. League of Legends. Alın kuleye base'leyelim.
Has destroyed.
Şimdi alacağız. Lane itip R basacağız. Nasıl çağıram arkadaşlar? Ignite'de oynuyoruz. Lane itip e, T P R atıyoruz. Lane itip R atıyoruz. O kadar yani. Hmm. Güzel güzel. Vallahi nefret kusuyorum yani. Bu kadar gank atılmaz arkadaşlar.
Our will blind.
Bir okey, iki tamam da adam doğuyor koşuyor. Doğuyor koşuyor. Doğuyor koşuyor. Ne oldu şimdi kanka? Ha, on dokuz kere öldüler. on dokuz kere. Doğup koşa koşa. Doğu koş kankacım. Yani en yok. Dikkat et, ölme.
It must be done.
Güzel. Sadece şunu patlasam yetiyor. Salacağım büyük ölsün diye. Büyük ölse ya. Ay arkadaş. Şaka gibi. Aldı. Bir bakayım Renekton'a da. Kaç ya Malphite Red basar sıkıntı. Güzel. Tamam.
There is no
Okey. Buraya gideceğiz. Sunfire artı Hydra ile nasıl farm itilir?
Enemy has been slain.
Durum güzel gibi ya. Ama tilt olmam da yani biraz fazla mı gank attı sanki Warwick ya. Sürekli bir de böyle şeyiz. Tam adam tam keseceğiz. Geliyor adam. Tam keseceğiz geliyor adam. Adama ne tecavüz ettik. Canım oynamadı oğlum. Nasıl bir çar la bu? Shen niye böyle güçlü arkadaşlar? Bilen var mı? Bu ne?
So I
Bu ne abicim ya? Fenasal bir şey bu çar.
Ee. Sağ kanka kuleyi. Sen niye T P attın manyak herif? T P Senna T P'siymiş. Manyak lan bu Senna. Aha, aha. Deli lan herif. Aynen ya kral. Bence de. Bence de ya kral.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Yatın oğlum. Yat oğlum. Tanklıyorum ama.
Has been slain.
Çıkacağız mecbur. Q alırsak okey.
Kill.
Oğlum çok iyi ya. Çok iyi değil mi? Çok iyiydi. Çok klastı. Mükemmeldi bence. Oğlum Shen harbi çok iyi. Arkadaşlar bu şampiyon spamleyin. Sabah akşam Shen oynamak istiyorum. Sabah akşam. O P ya. Öyle böyle yani. O P. Yani güçlü değil. O P yani. Harbi diyorum O P. Gel intikam adam niki ama intikam bizim oldu. Biz fena intikam yaptık çocuğa. Hasta herif elli farm var. sekiz kere topa koştu ya.
Immediately.
T P attı bir uçime. Çık çık çık. Şuradan T P geliyor. Manyak adama bak. Senleye bilenmişler nasıl koşuyorlar. Yakalayamazlar ki. Dellendi. Renekton var kuduruyor şu an. Fena kuduruyor. Ne oldu lan Warwick? Orman mı giremiyorsun lan ha? Erkek. Evet, buff'um da var. Güzel. Benim bayağı tankım bu arada. Bu kadar tank olduğunu düşünmüyordum ama dört bin beş yüz canım varmış arkadaşlar. Oğlum Malphite dellenmiş, kudurmuş. Kesti lan. Kuduruk Malphite.
From the shadows.
Kes oğlum bunu. Es keser ya. Ama Akali kesemiyorsa biz çıkalım mı birden arkadaşlar?
An enemy has been slain.
Kesti okey. Ulti otuz dokuz. Mesela Kai'Sa'ya ulti bassak e, Kai'Sa da adamları keser. Onu koruruz falan. Güzel yani. Char iyi. Rengar ulti oluyor. Kai'Sa oluyor. Nocturne oluyor. Hepsinde oluyor abi. Gidelim kardeşimize bir şöyle ensesine. Ense taşını aldım bir Warwick'in. Geldim devam et. Ne oldu ya kral? O ya flash atıyor. Ulti basıyor bir şeyler yapıyorlar. Kafaya da anlar lan. Ne oldu ya kral? <laughs> Canım oynamıyor. Bu ne oğlum? Güzel güzel. Ultim var, ultim var, ultim var. Zınk. Oy! Bir anda kurtardık çocuğu. Kai'Sa şu an var ya dua ediyordur bana. Kardeş Allah razı olsun falan diyordur. Ah be şey alamadık. Neyi kurtarıyoruz? A D C ölmüyor ya. Kai'Sa. İyi tutuyoruz ha. Bir mutlu olsun çocuk. Ne haber lan müfte?
Adamı ne vurdum lan Malphite'a? Yarıcan aldım oğlum. bin iki yüz vurduk H P. Adam ulti basıp kaçtı. Aa, aa çok iyi. Aşırı güçlüyüm.
Your team has destroyed a turret.
Değil mi bizim item? iki bin yüz elli okey. Parayı çıkartalım.
With balanced steps.
Aynen vur kanka, kestim şu an.
Enemy has been slain.
Aynen kanka.
Your team has destroyed an inhibitor.
Aynen kanka.
Understood.
Vur abi, öldük biz hadi. Oy, flash'tan koyduk, güzeldi. Base'leyelim abi. iki bin yüz elli yok ama. Ne yapsak, bir yerden para bulalım be. Can doluyor aslında ama. Bilemedim. Gelmezler bence ya.
Tread.
<laughs> Tanış bile tanışmıyoruz bile diye. Fena sinirlendiler. Ama yani arkadaşlar cidden hak ettiler ya. Hani normalde bu kadar abartı oynanmaz ama bir anda vitesi dokuza çektik yani. Bu arada top lane aşırı güçlü oyunda ya. Bu kadar güçlü rol olamaz abi. Aşırı güçlü rol arkadaşlar. Ciddi anlamda ne yetenek istiyor, ne mekanik istiyor, ne bilgi istiyor. Amele sümüğü gibi tuşlara basıyorum. Yani Grasp'tan iki bin yedi yüz vurmuşum, bin yüz buradan vurmuşum, üç bin buradan vurmuşum. Bu nasıl bir saçmalık oğlum ya? beş bin zaten rün vurmuş. Shen oynuyorum la.
Your team
Tank oynuyoruz oğlum. Normal bu hasar.
an
Burayı almamak lazım aslında, gözükmek lazım canımız full ama neyse gözükelim. Yani normal bir e, şey var şampiyonda arkadaşlar.
an enemy has been
Aynen ya kanka, bence de.
legendary.
Bence de kayarak oyna ya.
An ally has been slain.
All these trophies. I'm gonna need a bigger
Hemen alamıyoruz mu? Alabiliyoruz mu? Yok. Aa. Neyse. Ne var ya, bekle oğlum. Go go, korkma. Korkma lan, ultim var, korkma. Vur lan. Sen neye bassak acaba diye düşünüyorum da neyse. Bekliyorum. Bait ultisi. Vuramazlar da E atamadık. Oha adam öldü. Oh tek attım. Oğlum bu ne? Bozuk çar abi. Vallahi bozuk ya. Kanka ne yapıyorsun? O da gaza geldi biz vurunca.
Slain. An ally has been slain.
Yat lan. Bariyer. Güzel.
Legendary.
Oy fena yapacağız geldi. Hasar yemiyoruz ki. Ne oldu ya kanka? Gel ya sen. Sen mi gel ya? Ben niye hasar yemiyorum arkadaşlar? Aşırı tank değil miyiz? Bu ne? Warwick gelmiş.
An enemy has
Gel içeride kal, içeride kal lan, içeride kal lan. Aa, ölüyordu vallahi bir can. İçeride kalsa daha iyi. Hasar yemiyor ya.
Your team has destroyed.
Gelseniz ya gençler, ne oldu? beş bin beş yüz can. Oğlum, geçen an bunda bir de bu. Yani bu çark görüyorsunuz hasarı. Taşa bak. Oha kesiyor lan.
Your team has destroyed a turret.
Evet oğlum.
Legendary.
Hayırdır oğlum sen ya? Bana öyle baba. Beklemiyor. Bak adam hasar beklemiyor bizden. Tek atıyor içeri abi.
A summoner has disconnected.
Bayağı iyiymiş. Bayağı iyiymiş abi. Yani Shen harbi bozukmuş. Hasan bir Shen inanılmaz fazla vuruyor. Tanklıyor. Yani rün vuruyor. Bir şey vuruyor. Char'ın bir yani olayı var böyle. Acayip bir şey ya. elli kavurmuşuz oğlum. Bu ne lan? Yani Rito var ya, oyunu tank metası yaptı. Ve böyle start ve itemler çok güçlü. Gördüğünüz gibi ölmüyor Shen ve tek atıyor. Deneyin abi. Görüşürüz. Bay bay.